Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir proje yapacağız. Proje restorasyon, tamirat gibi bir şey olacak. Çoğunuzun evinde eminim ki böyle kullanmadığınız aküsü ölü durumda olan şarjlı, akülü vidalamalar, matkaplar mevcuttur. Ya da şöyle bir şey yapabilirsiniz. 15-20 TL'ye bozuk şarjlı matkapları bit pazarı gibi yerlerden satın alıp tamir edip kullanabilirsiniz. Gayet güzel makineler. Ben bunu bataryasını arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz lityum iyon laptop bataryalarına söktüm. Lityum iyon 3 tane bataryayla 12 voltluk, yani 12.6 voltluk bir akü oluşturacağım. Benim cihazım 12 voltla çalışıyor. Bunu gayet güçlü bir şekilde çalıştıracağına inanıyorum. 3 tane arkadaşlar lityum iyon pilimiz var. Bu ne diye soracak olursanız şu, ben bunu daha önceden sökmüştüm. İçindeki pilleri söktüm. Daha fazla vaktinizi almamak için videoda. Bu arkadaşlar bunun şuradaki tetikleri, yani şeye değen pile, matkaba güç veren kısımları. Buralara yaptığım şeyleri videoya çekmedim. Gerek yok yani, hani basit şeyler. Artı kısmına kırmızı kablo bağladım. Eksi kısmına siyah kablo, yani böyle boş bir kablo bağladım. Buradan artı eksi kutuplarımızı alacağız. Bu arada arkadaşlar önemli bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bu projeyi kullanır yaparken çok böyle olabildiğince kalın bir kablo kullanmanızı tavsiye ederim. Hatta tavsiye etmem, zorunlulukla söylüyorum. Bunun nedeni de arkadaşlar şarjlı matkaplar torka, yani yüke bindiği zaman 15-20 hatta belki 30 ampere kadar akım çekebiliyorlar. Bu da bu kablolar için tehlike demek arkadaşlar. İnce kablolar için. Çünkü ısınıp eriyip birbirine değip patlama, çatlama, yangın gibi şeyler çıkaracakları olası bir durum arkadaşlar. Böyle kalın kablolar kullanmalıyız. Yani en az 15-20 amper geçiren, rahat geçiren kablo kullanmalıyız arkadaşlar. Bu tesisat kablosu. Yani bu arabaların ses sistemlerinde kullanılan bir kablodan. Bundan tavsiye ederim arkadaşlar. Bu bayağı 220 volt bile geçiriyor. Ben denedim yani. Hatta şu an üçlü prizimde bu kablodan var. Şimdi bir de silikon tabancamız var. Onu zaten hiç göstermeye gerek yok. Biz arkadaşlar bu pilleri böyle şak diye, yani hepsini seri bir şekilde birbirine bağlayıp 12 volt verip kullanamayız. Bunlar nikel kadmiyum piller gibi değiller. Bunların balanslı bir şekilde şarj edilmesi ve deşarj edilmesi gerekli. Bunun için de bize şöyle 3S BMS devresi gerekli arkadaşlar. Bunun fiyatı 20-30 lira arasında, öyle o bantta değişiyor arkadaşlar. Bunu ben 23 TL'ye Gebze'den IP Elektronik'ten satın aldım. 3S 3 tane pilimiz olduğu için her birinden 4'er volt, yani 4.2 volt alacağız. Toplamda 12.6 voltluk bir enerji alacağız arkadaşlar. Şimdi bunların bağlantısını nasıl yapacağımıza geçelim. Arkadaşlar ilk olarak yapmamız gereken pilleri akümüzün içine birbirlerine zarar vermeyecek ve zorlamayacak bir şekilde güzel bir dekorasyonunu oturtmamız lazım. Şöyle şu kenarlarındaki plastik parçalarını kestim ben, boştaki pil tutucularını. Onlar zaten gidecek. Şimdi 3 tane pilimiz var. Bunları güzel düzenli bir şekilde sığdırmamız gerekli. Şöyle bir tanesini şöyle koyuyorum. Bakın. Birini de şöyle koyuyorum.
Tam oturuyorlar zaten. Birini de şöyle koydum. Çünkü bazı matkapların akülerin boyutları değişebiliyor. Akü boyutunuza göre siz de bu şekilde düzenleme yapabilirsiniz. Şimdi bunu hiç buradan çıkartmadan şuralarından silikonlayacağım. Direkt kalıp olarak elimize düşecek yani bu piller şu şekilde. Sonra devremizi üzerine şuraya bir yere şöyle yapıştıracağız. Şuraya da bir tane şarj soketi koyacağız arkadaşlar. Ya devre videomuzun özetini şu an burada yaptım. Şimdi arkadaşlar şu silikonla pilleri birbirine yapıştırdıktan sonra hemen BMS devremizin bağlantılarına geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şöyle pillerimin üçünü birbirine bağladım. İkisinin yüzü aynı yöne bakıyor. Birininki farklı yöne. Bunun bağlantısını şöyle yapacağız. Bunun eksisini artıya bağlayacağız. Normal seri bir bağlantı oluşturacağız. Eksisini artısına bağlayacağız. Sonra artısını bağladığımız pilin eksisini de bunun artısına bağlayacağız. Ve çıkışlar buralar olacak. Şuralar olacak arkadaşlar. Şimdi biz bunun bu devrenin alt kısmına gördüğünüz gibi şöyle bir çift taraflı bant yapıştırdım. Bunu silikonla yapıştırmanızı tavsiye etmem. Silikon zamanla atar. Bant atmaz ama. Şöyle bakın, arkasındaki 0 volt yazıyor. Bu 0 volt yazan yer eksi arkadaşlar. Pilimizin eksi kutbunu bağlayacağız. 4.2 volt yazan yere pilimizin ilk çıkışını, 8.4 ikinci çıkışına, 16.12.6'ya da üçüncü çıkışını yani son bağlantısını yapacağız. Zaten burada da yazıyor. Buradan da artı ve eksi şarj ve deşarj işlemlerini yapacağız arkadaşlar. Şimdi şunu uygun müsait bir yere yapıştıracağım ben. Şöyle yapalım. Bunu şuraya yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi şöyle oldu. Şimdi kablo bağlantılarını yapmak için lehim makinemi ısıtıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle ilk bağlantılarımızı gerçekleştirdik. Gördüğünüz gibi pilimizin şöyle artısından, bak herhangi bir pilin artısını diğerinin yanındaki eksiye bağlıyorum. Bu pili takip ediyorum. Seri bir bağlantı oluşturacağımız için bakın şu pilden almıştık bağlantıyı. Bunun artısını diğer pilin boştaki pilin eksisine bağlıyoruz. Yanlışlıkla arkadaşlar bunun artısını eksisine bağlayıp sonra bu artıyı bu eksiye değdirseniz pilleri patlatırsınız. Buna da şuna lehimliyoruz. Gördüğünüz gibi iki tane açıkta bacak kaldı. Bu iki uç arasında şu anda 12 voltluk bir gerilim mevcut arkadaşlar. Bakın şöyle hemen göstereyim sizlere. Voltaj metremizle eksiyi buraya değdiriyorum. Artıyı da şuraya boşluğa değdiriyorum. Şöyle gördüğünüz gibi 12.2 voltluk bir gerilim var. Şimdi biz bunu bu devreye nasıl monteleyeceğiz arkadaşlar? Şu an devre bunun üzerine yapışık ama herhangi bir kablo bağlantısı yapmadık. Şuradaki bacak nasıl söyleyeyim, levhaların hepsine birer tane lehim yapıyoruz arkadaşlar. Lehim damlatıyoruz. Sonra bakın eksi dediğimiz kısım, bakın devremizin eksi kısmı burasıydı ya, boşta olan. Eksimizi alıyoruz. Şurada Boş olan, yani bakın şurada 0 volt yazıyordu bunun arkasında. Burası eksi kutbumuz. Şuraya bağlayacağım. Bu eksiği buraya bağlayacağım. Sonra eksiği takip ediyorum arkadaşlar. Bu pilde 4.2 volt voltaj olduğu için şuradan aldığım kabloyu veya buradan veya buradan, zaten ikisi birbirine bağlı. Şuradan aldığım kabloyu 4.2 volt bölümüne bağlayacağım. Sonra bunu takip ediyorum. Bu pile bağlamışım. Şuradan gelen voltaj arkadaşlar bu iki pilin birleşimi olduğu için 7.4 volt yapıyor. Yani 4.2 çarpı 2 yapıyor. Biraz karışık olabilir. Zaten bağlama yapınca bağladığımız zaman göreceksiniz. 7.4 volt yapıyor. Onu da şuraya 8.4 volt diyor. Aynı şeye denk geliyor. Buraya bağlıyoruz arkadaşlar. 7.4 diyordum pardon. Buraya 8.4'lük olan yere bağlıyoruz. Sonra 3. pilimizi takip ediyoruz. Bu pilimiz de zaten 3 pilin bir toplamı olduğu için şu çıkış olarak son artı çıkışımızı 12.6 volta bağlayıp devreyi bitiriyoruz arkadaşlar. Şuradan artı ve eksi kutuplarımızdan da giriş çıkış alacağız. Hemen bağlantıları yapmak için kabloları, pilleri lehimliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar çok özür dileyerek videoyu şurada kesiyorum. Az önce şuraya sadece orta kısımdan çift taraflı bantla buraya yapıştırmıştık. Şu levhaların olduğu yer, lehim yaptığımız yani voltaj girişlerinin olduğu yer delik arkadaşlar. Lehim yaptığımız zaman alttan sızıyor. Dışındaki şirink kaplamayı eritiyor arkadaşlar bunun ve pile değiyor. Bu da patlamalara sebep olabilir. O yüzden şu arka kısmı mutlaka bakın. Kesinlikle burası çok önemli. Mutlaka yalıtıyoruz. İyice yalıtıyoruz arkadaşlar. Şimdi ben buraya çift katlı şu kalın olan, elimde kalın bayağı çift taraflı bant var. İki katlı çift taraflı bant uygulayıp yapıştıracağım. Çok dikkat ediyoruz arkadaşlar. Yani bu pillerin şakası yok. Bu uyarıyı da yaptıktan sonra devam edeceğim. Son bir uyarı daha yapıyorum arkadaşlar. Bu tarz projelerde pilli, şarjlı ve herhangi bir projelerde benden görüp yaptığınız veya yapamadığınız bütün sorumluluk size aittir arkadaşlar. Başınıza gelebilecek olumsuz durumlardan, olumlu durumlardan tamamen siz sorumlusunuz arkadaşlar. Bunu da söylemek isterim. Arkadaşlar lehimleme esnasında sıra sıra yapacağım. Yani teker teker yapacağım lehimleme işlemlerini. Çünkü biraz karışıklık yaratabiliriz. Şimdi 0 volt olarak adlandırdığım bölümden şöyle pilimizin boşta kalan eksi olan bacağına, yani 3.7 voltun eksi bacağına, yani 4.2 voltun eksi bacağına pilimizden bağlantıyı yaptık şöyle 0 volta. Şimdi arkadaşlar şuradan 4.2 volt var. Gördüğünüz gibi bakın mantıken 4.2 voltu eksiği nereden almıştık? Şu pilden değil mi? Şu pilin eksisinden. 4.2 volt almak için de bu pilin artısına bağlantı yapacağız. Sonra 8.4 almak için de bu pilin ucuna şuraya yapacağız arkadaşlar. Sırasıyla bu şekilde arkadaşlar videomuzu ilerleteceğiz. Evet arkadaşlar şöyle 4.2 volt yazan çıkışımızdan şöyle bir kablo çektim. Yine bu kalın kablolardan. Bakın eksiği bağladığım kablonun pilin hemen sonundaki artı kısma 4.2 voltu bağladım. Şimdi 7.4 volt bağlantısını 8.4 pardon aklımda kalmış öyle. Nasıl yapacağız? Şurada 8.4 çıkışı var.
Bakın, mantıken takip ettiğimizde şu pil 3.7 volt olduğuna göre bu pile seri bağlı olan pil hangisi? Şu pil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu pile bağlı. Bizim bundan artı olarak buradaki çıkışların hepsi artı arkadaşlar. Artı olarak bir çıkış almamız için buradan değil şuradan, yani 7.4 volt olan çıkıştan bir kablo alıp 8.4 volt olan çıkıştan bir kablo alıp buradaki pine lehimlememiz gerekiyor. Ben hemen bu işlemi gerçekleştirip geliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle 8.4 volt olan çıkıştan bir kablo aldım ve şu ikinci pilimizin artı ucuna bağladım. Şurası dışında arkadaşlar bütün uçlarımız artı buradaki artısına bağladım. Şimdi arkadaşlar şunun şu iki pil 7.4 volt ettiğine göre bizim bu 12.6 volt çıkışı bulmamız için bakın şunun verdiği seri bağlandığı pili takip ediyorum. Şurası çıkıyor arkadaşlar. Şu pilin artı kısmı burası çıkıyor. Yani sonda kalan boşluk artı olan kısım. Buradan bir kablo alıp şurada 12 volt 12.6 volt yazan yere yazdığım lehimlediğimizde arkadaşlar cihazımız, yani matkabımızın aküsü neredeyse tamamen bitmiş olacak. Hemen yapıp geliyorum. Arkadaşlar son bağlantıyı da gerçekleştirdim. Şöyle gördüğünüz üzere 12.6 volt olan çıkıştan aldığım kabloyu direkt son pinimize bağladım. Şu an tek yapmamız gereken akümüzden matkaba giden artı ve eksi kablolarımızı şuradaki artı ve eksi kablolarına lehimlemek olacak arkadaşlar. Ben hemen bunu da gerçekleştirip geliyorum. Bu arada arkadaşlar bir bilgilendirme daha yapacağım. Bu cihaza voltajı pilleri bağladığınız anda şuradan 12 volt çıkışı alamayabilirsiniz. Buraya 12.6 voltluk bir giriş uygulamanız gerekiyor. Devrenin kanallarını açmanız gerekiyor yani. Bazılarında öyle gerekli. Bu bilgilendirmeyi de yaptım. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere şu şekilde artı ve eksi çıkışlarına matkabımıza giden kablolara bağladım. Bu arada arkadaşlar tek bir bilgilendirme daha yapacağım. Matkabınız eğer çok güçlüyse, yani yüksek akım çeken bir matkapsa bu maksimum 20 amperi destekleyen bir BMS devresi. Bunu tavsiye etmiyorum bunlar için. Çünkü biraz zorladığınız zaman matkabı direkt devre otomatik elektriği kesiyor pilleri koruma altına almak için. Pilleriniz eğer sağlamsa, hani böyle çıkma piller, çünkü bazen yüksek amper veremiyorlar, ısınıyorlar. Şu an bunlar ısındı, ben az önce denemesini yaptım. 3S 40 amperlik devreler var arkadaşlar. 40 amper böyle dikdörtgen şeklinde. Şu an bu matkabım biraz güçlü olduğu için bunun içinde bakın o devreden var. Hatta şöyle yazdım 12 volt 4 amper lityum iyon diye. Bunun içinde 3S pil var. 2 amper yani 6 adet batarya mevcut arkadaşlar. Bu matkabım da güçlü ama ben bunu çok zorlayıcı işlerde kullanmayacağım. O yüzden bu devreyi tercih ettim. Bunun fiyatı bir tık daha uygundu. Siz bu devreyi tercih etmezseniz daha iyi olur arkadaşlar. Çünkü aynı bağlantılar zaten birebir aynı bağlantılar, yazan yerlere bu şekilde bağlantı yapacaksınız. Ben hemen bir de bunun aküsü küçük diye bunun içine bu devreyi koymak istedim. Şöyle yapıyorum arkadaşlar, bakın.
Şunu az önce zaten ölçü almıştık buradan. Şöyle biraz baskılarsak, zorlarsak içine girecek. Zaten cuk diye oturdu arkadaşlar. Sonra zaten bütün hiçbir kablonun birbirine değmemesi gerekli. Yalıtımını da ona göre ayarlayın zaten. Şöyle kapağını da kapatıyoruz biraz baskı uygulayarak. Evet, şurada kablolardan bir yerde bir şey oldu arkadaşlar. Şunu da iyice ezelim. Sıkıştıralım şuraya ki bize sorun yaratmasın. Şöyle takıyorum. Evet, gördüğünüz gibi hiçbir yerde açıklık kalmadı ve batarya orijinalinin 3 katı daha hafif zayıfladı arkadaşlar. Yani ağırlığı gitti, hafifledi. Şöyle takıyorum. Gördüğünüz gibi tam gaz çalışıyor arkadaşlar. Şu an birinci viteste. Yani yavaş torklu modda arkadaşlar. Bakın çok zorladığım zaman duruyor arkadaşlar, pilleri koruma altına almak için. Bir de şu an piller zayıf, o yüzden kesiyor. Yoksa daha güçlü. Bakın. Gördüğünüz gibi bir yere kadar izin veriyor. Bu da fazlasıyla şu an şarjı olmadığı için pillerin, bakın elimi bayağı zorladı. Hatta şöyle ikinci viteste, bazıları yavaş diyor arkadaşlar buna. Şöyle ikinci viteste görüyorsunuz. Makine bayağı hızlı. Gayet hızlı bir şekilde bütün fonksiyonları çalışır durumda. Bu devremiz arkadaşlar, içindeki devre pilleri 10.8 volta indiği zaman koruma altına alıyor. Peki bunu nasıl şarj edeceğiz konusuna şöyle değineyim. Az önce yapıştırmadığımız için bataryayı göstermek için size yapıştırmadım arkadaşlar. Sabit değil şu an buraya. Şuraya, yani şuradaki girişten arkadaşlar, yine çıkış aldığımız girişten bu pillere, yani bu devreye 12.6 voltluk bir giriş yapacaksınız. 12 volt da şarj eder bu pilleri. Yalnız tam kapasite doldurmaz. Hani yavaş, uzun, çok uzun süre kullanamazsınız. 12.6 voltu nasıl elde edersiniz? Onu hemen ben size şöyle göstereyim. Ben şöyle yapıyorum. Bir dakika, videoyu durdurayım, hemen bulup getireyim arkadaşlar. Arkadaşlar diğer matkabımda kullanmış olduğum, şu az önce gösterdiğim matkabımda kullanmış olduğum şarj aletimin bu arkadaşlar. 12 voltluk veya 8 voltluk bir adaptörü şuraya bağlıyorum. Burada arkadaşlar MT3608, yani 10 liralık bir voltaj yükseltici regülatör var. 2 ampere kadar destekliyor. Şuradan trimpot yardımıyla 12.6 volt, hatta 12.8 volt da verebilirsiniz. Zaten otomatik piller dolduğu zaman devremiz kesiyor arkadaşlar şarjı. Siz yine çok uzun süre tutmayın. Hani şu şarj devresi, şarj devresi demişim. Voltaj yükseltici arkadaşlar bayağı ısınabiliyor şarj esnasında. Soğuduğu zaman zaten anlaşılır ki piller şarj olmuştur. Buradaki çıkışı soracak olursanız öteki matkabımda aküsünde şöyle bir soket var arkadaşlar, onun için. Yani voltaj yükseltici bir devreyle bu matkabı şarj edebilirsiniz arkadaşlar veya direkt 12 voltla da şarj edebilirsiniz. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. Bana destek olmak isteyenler kanalıma abone olup bildirimleri açabilirler. Videoyu beğendiyseniz de like tuşuna tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur.